Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sohbetli makyaj çekiyoruz. Çok özledim. Zaten bir önceki videomda da söylemiştim. Video çekmeyi, <laughs> YouTube'a dönmeyi çok özledim diye. Ya dönmek dediğim bir iki haftalık biliyorsunuz boşluğumuz olmuştu benim final haftamdan dolayı. Finallerim sonunda bitti. Aslında bitmedi. Hala iki tane <laughs> finalim var ama onları saymıyorum bile. Bugün sohbetli makyaj çekiyoruz. Çok uzun zaman oldu sohbetli makyaj çekmeyeli. Çünkü en son videomda bahsetmiştim. <laughs> Şöyle bir saniye. Arkada hiçbir şey yok arkadaşlar. Umarım sesim yankı yapmıyordur, bilmiyorum. Bu konular hakkında konuşacağız ve bu akşam size bir vlog çekeceğim. Onu da ilerleyen kısımlarda anlatacağım. Aslında akşamki vlogum için bir makyaj yapacağız <laughs> sizinle. Şimdi o zaman başlayalım makyajımızı yapmaya. Bir de hatırlıyor musunuz, ben daha Çatalca'dayken Simay'ın eyelinerını kullanmıştım. Benim eyelinerım bitti diye. Hala eyeliner almadım. Bu kadar üşengeç bir insanım. Çıkıp bir gratis'e uğrayamadım yani. Gerçekten öncelikle kendimi bu konuda tebrik etmek istiyorum. Şu etiket ne ya? Çayımdan da bir yudum alayım. Çay yaptım bir de kendime. Bugün ben regl oldum arkadaşlar. O yüzden karnım da birazcık ağrıyor. Sıcak bir çay iyi gelir dedim. Bu arada beni Instagram'dan takip ediyorsanız, ki etmiyorsanız da edin, şuraya bir yere bırakırım. Lütfen rica ediyorum. <laughs> Farkındaysanız şu an kameradan ben göremiyorum ama gözüküyor mu gözükmüyor mu hiçbir fikrim yok. Cildimde alerjik bir reaksiyon oldu. Buraya görsellerini, videosunu artık neyini bulursam koyarım. Ne yazık ki bazı izler kaldı ve bunun için doktora gitmem gerekiyor. Fakat benim hastanelerle hiç iyi anılarım yok arkadaşlar. Normalde ben devlet hastanesine gitmekten nefret ediyorum. Ama özel hastaneye gitmekten de nefret ediyorum. Çünkü ikisinde de başıma çok kötü olaylar geldi. <laughs> O yüzden hastane işlerini hep geciktiren bir tipim. Ama yüzümdeki bu izleri göndermem lazım. O yüzden gideceğim. Büyük ihtimal bana alerji testi yapacaklar. Ama bilmiyorum. Bana şans dileyin. Umarım kötü bir şey çıkmaz. Şimdi aşkolar gelelim mevzularımıza. Ah ah ah. Berçem sen beni yaktın. Yaktın Berçem. <laughs> Olaya direkt böyle girmek istiyorum. Şimdi öncelikle ben zaten buranın arkasını bir önceki videomda göstermiştim. Hepinizin bazı tahminleri oldu. Kimisi Berçem evleniyor dedi. <laughs> Hayır arkadaşlar, Berçem'in evlendiği falan yok. Kimisi YouTube çekecek, o yüzden odasını düzenliyor dedi. Ama yatağı niye kaldırsın arkadaşlar? Hayır, öyle bir şey de yok. Kimisi ablamın şu anki evine geçeceğini söyledi. Bu da çok saçma geldi bana. Ablam size açıkladı zaten. Başka bir yere taşınıyor. O evinden çıkıyor. Ama o eve Berçem geçmeyecek. Ve bir kısım da doğru bildi. Berçem Nick'le aynı evde yaşamaya başlayacak dediler. Ve evet, aslında olan da bu arkadaşlar. Nick arkadaşlar kendi evine geçiyor. Bir ev aldı ve Berçem'e de birlikte yaşama teklifini yaptı. Uzun süreli düşünmeler, sohbetler, ne yaparız ne ederizler <laughs> sonucunda Berçem Nick'le yaşama kararı aldı. <laughs> Ve bu yüzden odası boş. Onlar da şu an yoğun bir tempo içindeler. Ben normalde demiştim size Berçem'le birlikte bu videoyu çekmek istiyorum diye ama ya şu an herkes çok yoğun. İki ablam da manitalarıyla ayrı eve çıkıyor. <laughs> Bu ne biçim adalet? <laughs> Hayır, ağlamıyorum. Gözüme Yalnızlık kaçtı. <laughs> Neyse. Şaka bir yana. Onun koşturmasını yapıyorlar. Geçtikleri ev çok büyük arkadaşlar. Yani bayağı büyük bir eve geçiyorlar. Bu yüzden dekorasyonu falan filan da bayağı uzun sürecek. Yani çok garip geliyor. Çünkü biliyorsunuz ben 5 yıldır Berçem'le birlikte yaşıyorum. Ve tek kaldım bu koca odada. Bugün de onu söyleyecektim size. Berçem'in evini ziyarete gideceğiz sizlerle. Yani ben sizleri de almak istiyorum. Ev daha tam oturmadı. Berçem bu yüzden büyük ihtimal bana kızacak. Ev oturmadan niye çekiyorsun bilmem ne. Ben diyeceğim ki bir şey olmaz kanka. <laughs> Size onların evini göstereceğiz. Ablamlar falan da gelecek. Güzel aile ortamımız. Toplanacağız. O yüzden bekar kız kardeş makyajı yapıyorum. <laughs> Kafama sime döküp gideyim bari. Ve şeyi soranlar da olmuş. Peki Ece sen ne bok yiyeceksin? <laughs> Günümüz standartlarında sen okuyan bir öğrencisin, tek başına nasıl bunun üstesinden geleceksin diyenler olmuş. Arkadaşlar aslında şu anki şartlarda ben tek başıma da kalabilirim bu evde. Zaten ailem hala destek oluyor bana. Fakat tek başıma devam etsem bile benim harcamalarımdan falan çok ciddi kısmam gerekir. Çünkü biliyorsunuz her şeyin artık fiyatı çok fazla. Ve Monster'la Alien da bana kalacak. Çünkü Nick'in de bir kedisi olduğu için Berçem ne Monster ne Alien'ı alamıyor. Kediler de bende kalacak, kedilerin masrafları falan filan da derken ben de yanıma Simay'ı almayı karar verdim. Ben bu odaya geçeceğim. Simay da benim eski odama geçecek. Tabii onunla da daha bir sürü konuşma bilmem ne aşamasındayız. Çünkü Simay'la çok iyi bir arkadaşlığımız olsa dahi ikimiz de çok dobra insanlarız ve bazen anlaşılması çok zor olabiliyor. <laughs> Yani arkadaşlığımıza zarar vermeyeceği konusunda emin olmamız gerekiyor. Burada ekran temiz değil mi? Hı. Ya böyle bir serüvene gireceğiz. Ya bu odada değişmesi gereken çok fazla şey var. Ya Berçem ayrı eve gidiyor. Yani bu evden çıkıyor. Yine masraflar bana patlıyor. Ağlayacağım. <laughs> Aşkolar bak biliyorsunuz benim yatak kocaman. Gördünüz birkaç videoda zaten. Onu buraya getirmem lazım ve onu net sökmemiz lazım bizim yatağa. Bu masayı Berçemciğim sağ olsun bana bıraktı. Çünkü bu masa şöyle göstereceğim bir saniye. Şimdi aşkolar buranın manzarası böyle ve böyle. Her yeri cam bunun, tamam mı? Benim odamdaki çalışma masası ise böyle kocaman demirlikleri var. Ve burayı tamamen kapar. Ama şu an bu Berçem'in bıraktığı çalışma masasının şeyleri takılı değil. Nedir onun adı? Rafları takılı değil. O yüzden sanki tam bu köşe içinmiş gibi. O yüzden bunu bırakması bana çok büyük yarar sağladı. Artık makyaj malzemelerimi banyodan buraya, buradan banyoya taşımak zorunda kalmayacağım. Makyaj malzemelerinin hepsini buraya alacağım. Bu yüzden sohbetli makyaj çekerken, az önce tükürdüm. <laughs> Sohbetli makyaj çekerken üşenmeyeceğim artık makyaj malzemelerini taşımaktan. Bu da beni çok mutlu ediyor. Buranın ışığı falan da çok güzel çünkü. Sonra yatağı buraya getiren çalışma masası. Bunu kullanacağım için diğer çalışma masasını satmam lazım. Diğer çalışma masasını satacağım için masa üstümü koyacak yerim yok ve büyük ihtimal ben o masa üstünü de satacağım. Zamanında çok iyi bir masa üstüydü ama hem zaten artık biraz eskidi hem de zaten bende Monster laptop olduğu için ben tüm işlerimi ondan hallediyorum. Masa üstünü en son ne zaman açtınız diye sor. Yıllar yıllar önce. Yani büyük ihtimal onu da satacağım. Sonra kıyafet dolabımı komple değiştireceğim. Zaten size söylüyordum değiştirmek istediğimi. Hazır Berçem gitmiş.
<laughs> Yani bu odaya geçeceğim için ben böyle bir görüntü olsun istemiyorum. Berçem rahatsız değildi bu görüntüden. Hatta Berçem direkt dolap istemiyordu. Odayı küçülteceğini düşündüğü için. Hani burası onun odası olduğu için ve kıyafetler de onun da durduğu için hani ben de çok fazla bir şey diyemiyordum. İyi hadi öyle kalsın diyordum. Ama artık Berçem gittiği için kendime yeni bir dolap da alacağım. Bunu tabii nasıl yapacağız? Hayat çok zor. Bu zor hayatın üstüne bir tık eyelinerımla zor bir eyeliner çekerek sinir krizi geçireceğim şimdi, bekleyin. Oh, kolay çektim. Küçük çekiyorum çünkü <laughs> eyelinerım bitiyor. Şimdi bak bunu çektim ya. Bunun içinde biraz ıslanması için bu gözümü tamamlayıp ondan sonra diğerine de eyeliner çekmem gerekiyor. Heh, gibi gibi değişimler olacak arkadaşlar. Simay geldiğinde Simay'ın eşyalarını o odaya taşımak. Ondan sonra salonda değişecek çok şey var. Ablamın L koltuğunu alacağım. Kitaplığı Berçem almak istiyor. Bu yüzden yeni bir TV ünitesi bakacağım ya falan. Ev komple baştan değişecek arkadaşlar benim de. Aa çok komik ya. 3 kız kardeş de şu an evle alakalı sorunlarla uğraşıyoruz. Nasıl böyle denk geldi? Hadi benimki Berçem'le otomatik gelişti de. Bir de üstüne ablamınki de, yani hepimiz aynı dönemlerde bu sorunu yaşıyoruz. <sighs> Bana kızlar arasındayı soruyordunuz. Story'de şey demiştim, yorum yok. Aslında bu nedenlerden dolayı kızlar arasındayı çekemiyorduk. Ama işte ablamdan önce benim söylemem doğru olmayacağı için ablamın açıklamasını bekledim. Berçem'in işlerinin kesinleşmesini bekledim falan filan. Ya bu tarz durumlardan dolayı şu an çekemiyoruz arkadaşlar. Yoğun bir tempodayız. Ne olacak? Hiçbir fikrim yok. Biraz korkuyorum da. Yani korkuyorum dediğim 5 yılın sonunda yani Berçem haricinde biriyle yaşayacağım ben. Bakmayın korkutucu yani. Ama mutluyum onlar adına. Umarım her şey gönüllerince olur. Özür dilerim. <laughs> Ay kafayı yedim ayol. Berçem'in evini de çok, ablamın evini de çok merak ediyorum. Berçem'in evini de çok merak ediyorum. Ama işlemleri ne zaman bitecek kim bilir. Hadi Berçem dayanamadı bizde. Dedi ki daha bizim işlemler bitmese bile gelin dedi. Bir şey yazmış. Bana bak kızım, bulurum seni. İşte Berçem kesinlikle ayrı eve çıkıyor. Bu ne ya, herkes Ece'yi terk ediyor demiş. Bir kere kimsenin beni terk ettiği yok bitch, tamam mı? <laughs> Bu benim tercihim. Niye öyle dedi? Allah Allah ya. Berçem'le gayet iyi anlaşıyorduk. Berçem beni terk etmedi. Sadece böyle bir şeyi de deneyimlemek istiyor doğal olarak. Ben de önünde taş koyacak değilim tabii ki. Destek oluyorum. Kaşımı da çok yukarıdan boyadım. Sana sinirlenip. Herkes beni terk ediyormuşmuş. Bak ya. Bu arada tüm süreci size de çekeceğim. Ay şu an her şeyden o kadar parça parça bahsettiğimin farkındayım. Ama bunun nedeni ben de daha ne yapacağımı, nereden başlayacağımı bilmiyorum. Şu oda bir haftadır boş arkadaşlar. <laughs> Final haftam olduğu için bir türlü hiçbir şeyin ucundan tutup da yapamadım. Artık yapmaya başlayacağım ve bu sürece sizi de dahil edeceğim. Yani bilmiyorum, kafam çok karışık. 3 yıldır falan bir ev stresiyle alakalı bir şey yaşamamıştım. Şimdi tekrardan yaşıyor olmak <sighs> Beni çok zorluyor. Beni strese sokuyor. Daha kıyafetleri ayırmadık Berçem'le. Onun da tüm kıyafetleri burada. Benim de tüm kıyafetlerim burada. Bugün gelecek işte. Hem birkaç kıyafetini alacak. Çünkü dedi ki benim hiç kıyafetim yok. Vermeyeceğim hiçbirini. <laughs> Hepsi benim olacak. Şimdi diğer tarafa da eyeliner çekmeye çalışacağım. Bitme. Biraz daha kal benimle. Sen de terk etme beni. <laughs> Bazı mental çöküşler yaşıyorum. Keşke çekmeseydim eyeliner. Niye bir tek eyeliner'ını inatla çekmeye çalışıyorsun be kızım be? Ne olacak benim bu inatçılığım? Olduğu kadar. Normalde hayatta böyle bir eyeliner çekmem. Ama şu an eyeliner'ımız sadece buna el veriyor arkadaşlar. O yüzden yapacak hiçbir şey yok. Zorlamayacağım. Yoksa sinir krizi geçireceğim. Zaten sinirlenmeye müsaitim. Hem adet olmuşum, hem terk ediliyorum, hem de terk edildiğim evi görmeye gidiyorum. Umarım evleri güzeldir de değer. <laughs> Bu arada bunun esprisini ben daha çok yapacağım. O yüzden ben şeyi de biliyorum. O Ece şaka adı altında üzülmüşsün aslında diyecekleri tahmin edebiliyorum. Birincisi tabii ki de üzülüyorum. Üzülmem ama şeyden bir üzüntü yani. Hani böyle nasıl anlatabilirim o üzüntüyü size ya? Üzüntü değil de hani böyle bir ah be gidiyor falan oluyorum. Hani sanki yuvamdan uçuyor gibi. <laughs> Sanki çocuğum elden gidiyor. Ama yani kötü bir şekilde değil, mutsuz da değilim bu arada. Simay'la yaşamak da büyük bir heyecan olacak benim için. Bizi ne tarz maceralar bekliyor? Hadi ona bakalım şimdi de. Monster nasıl ağlıyor? Üf. Monster'ı da alsaydım Berçem. <laughs> Kakaladım bu çocuğu başıma ağlayıp ağlayıp duruyor ayol. Ağlama. Yok artık Berçem. Ay şu rimelin var ya, canını yiyeyim. Eyeliner'ı nasıl kurtarıyor? Hani öyle rimel sürmediğinizde çok çiğ bir şekilde gözüküyor ya o eyeliner. Bu rimel sayesinde kötü olduğu belli olmuyor. Vlog çekmeyecek olsaydım bu kadar takmazdım da vlogda çok belli oluyor benim eyelinerlarım. Ablamın evi bitsin, onu da ziyarete gidelim kız. Ay sizinle mobilya bakmamız lazım. Monster'cığım biraz saygı. Çok pardon. Ufak bir kavgamız var. Ne var? Gel buraya. Bekle, az kaldı. Geleceğim. Şu an böyle her şey üst üste geliyor. Susmuyor hayvan. Sadece 15 dakikadır buradayım arkadaşlar. 15 dakika ayrıldım yanından ya. <laughs> Gerçekten. Aa, bu kadar sevme beni ya. Ay nerede kalmıştık? Monster bende kafa bırakmadı ya. Ay bu arada cildim pul pul kuruyor arkadaşlar. Bilmiyorum siz görebiliyor musunuz? Deli gibi nemlendirmeme rağmen ya şu aralar benim cildim çok kötü oldu. Nazar değdi. Nazar. Simay da böyle yapıyor. <laughs> Simay bu tarz şeylere çok inanıyor arkadaşlar. Ben de hiç inanmam böyle nazardır bilmem nedir. Hani sadece lafta söylerim. Böyle yapıyor. Aşko diyor inanmıyorsun biliyorum ama diyor. Sen de diyor net diyor nazar var, sana bir kurşun döktürelim. Dedim ki döktürelim ayol. <laughs> Ne kaybederim en fazla kurşun döktürürüz. İşe yararsa yarar, yaramazsa yaramaz. <laughs> Yaptığımızda kalırız döktürdüğümüzde. Ama düşünüyorum yani şu aralar gerçekten üzerimde kötü bir enerji var. Farkındayım. Ruhen de etkiliyor bu kötü enerji beni. Geçen gün paylaştım zaten Instagram'da. Kız gülerken ağlamaya başladım. Herkes de şey demiş, Ece içine attığım bir şey mi var? Vallahi yok ya. Vallahi yok ama gitti yani bir anda. Duygu boşalması yaşadım. Büyü yaptılar bana. <laughs> Highlighter'ımızı sürelim.
Ay o ne? O neydi? Ne, hiçbir şey gözükmüyor. Nereye gitti? Ay ödüm koptu. Kara sinekse okey de. Ya arıysa? Bak dedim. Bir şey var. Biri bana büyü yapıyor. <laughs> Bir şey var. Ben kurşun döktüreceğim. <laughs> Okey. Berçem'in evinden daha çok parlayacağız bugün. Sahne ışığı biz alacağız. <laughs> Sonracığıma göz pınarlarına da sür anam. Her yere highlighter sür. Neden olmasın. Ay kaşlarımızı da sabitleyelim. Öyle yani aşkolar, bizi yoğun bir tempo bekliyor. Ama bu temponun final haftamın bitmesine denk gelmesi iyi oldu. Yoksa bu oda çok daha uzun süre boş kalırdı. Böyle 2 ay falan gitmek istiyorum. Oradan dolap bakmak istiyorum. Ikea olmazsa aklımda böyle bir Vivense falan var. Bir sürü yer var bakalım. Hani sağlam bir tane alayım diyorum. Uzun süre o dolabı kullanacağım büyük ihtimal. Bunun artık ahı gitti, bahı kaldı. Bu artık ölü yani. Bugünkü vlog makyajım böyle. Ya bu video tamamen aslında Berçem'in gidişini açıklamayla alakalı bir videoydu. Çünkü bundan sonra sizi birazcık evle alakalı videolara boğacağım büyük ihtimal. Çünkü benim de bir sürü koşturmam var. Bir de bugün Berçem'in evinde ziyarete gideceğimiz için o vlogtan bir şeyler öğrenmektense önce bir buradan bir şeyler öğrenin istedim. Böyle yani Berçem evlenmiyor arkadaşlar. Bir daha söylüyorum, evleniyor gibi düşünmeyin. Berçem'in evlendiği falan yok. Sadece erkek arkadaşıyla birlikte yaşamaya başlıyor. Böyle yani hani ikisinin de hayatında köklü değişimler oluyor ve ben de bu süreçte onlara destek olup yanlarında olmaya çalışacağım. Ağlamamaya çalışacağım. <laughs> Bu akşam sizlerle yine görüşeceğiz ama siz onu tabii ki de farklı bir videoda izleyeceksiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım makyajım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.